Kanada döndü. Tekrar top istiyor içeride. Sol kanatta bomboş durumda Korhan. Şimdi ona doğru topla buluştu. Karşı karşıya. Korhan bir çalım. Korhan bir çalım daha ve gol. Top ağlarda gol. Top ağlarda gol. Korhan gol atıyor. Çok enteresan pozisyonlar. Gelen gol Rıdvan Dilmen'in sevinci ve skor beş iki oluyor.
E yok. Yok, Korhan'ın çevresinde bir oyuncu yok. Müdafaa oyuncusu yok yani.
Korhan Öztürk'ün attığı gol. Gençler Birliği'nden transferi Karşıyaka'nın Korhan bomboş pozisyonda aldı.
Evet. Yine Tu, yine Tu, Tu, Tufan mükemmel bir pas attı tahmin ediyorum.
Önünü boşalttı çalımlarla ve gol attı.
Tufan attı o pası. Fevkalade güzel bir pas.
Bir kez daha izliyoruz. İşte sol kanatta demarke kalan, kendini unutturan, bomboş kalan Korhan Salih'ten sıyrıldı.
Çevresinde bir oyuncu yok.
Bir çalım daha attı ve son derece rahat bir biçimde golü buldu. Korhan'ın golü, skor beş iki oldu. Karşıyaka beş, Göztepe iki, yedi gollü bir maç.